Ve sevgili çocuklarım, çiçeği burnunda mezunlarımız, Cumhuriyet Türkiye'sine bir tuğlada sizlerin koyduğunu görmek bizim için en anlamlı armağan olacaktır. Sizler bu güzel eğitim yuvasından ayrılmanın üzüntüsünü mezun olmanın sevinciyle birlikte yaşıyorsunuz şimdi. Yeni bir yolun umut dolu sokaklarında yürümeye hazırlanan sizler, unutmayın ki bu mezuniyet bir bitişin değil, sizler tarafından yazılacak güzel bir hikayenin başlangıcı olacak. Bu yolda emin adımlarla ilerleyin ve hiçbir zaman hayallerinizden vazgeçmeyin. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Asla unutmayalım ki Türkiye Cumhuriyeti dünya üzerinde bulunan birçok ülkenin aksine bağımsızlık uğruna kan dökülerek kuruldu. Bizlerin görevi de atamızın belirttiği üzere üstün çabalarla kazanılmış olan Türk istiklal ve Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
The time is now, and I'm here to stay. Come with me, baby. It's time to play.
Move your feet, step up to the beat. Got the urge to move your body. Move your feet, step up to the beat.